Arkadaşlar, Ersel abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu mutluluğun sesi. Yine bir kutu açılım videosundayız arkadaşlar. Bu sefer böyle gittim. Sizler için 9 taş ve 3 taş aldım arkadaşlar. Şimdi bunu beraber açacağız. Hadi açmaya geçelim. Açarken bıçak kullanacağım için bir büyüğümden yardım alıyorum. Evet arkadaşlar, açtım geldim. Şimdi açıyorum. Bismillah. Woohoo. Bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar bir dağ parçası çıkıyor. Ama ne olduğunu anlamadım aga. Nereden girmiş bu? Aa, arkadaşlar şöyle şeyler çıktı bakın. Manyetik bu arada, mıknatıslı bak. Mıknatıslı arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini açacağım. Sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle hepsini boşalttım. Arkadaşlar bakın şöyle. Allah! Düşmedi. Mıknatıslı çünkü. <laughs> O sırada bir tane düşerse. Buradaymış. Buldum. Arkadaşlar burası şöyle göstereyim. 3 taş bölümü. Burası 9 taş bölümü. 9 taşı oynamayı bilenler varsa yorumlara yazsın. Çünkü ben sadece 3 taş biliyorum. Evet böyle arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizin için gittim aldım ve bye bye.